Değerli KG TV izleyicileri, Hollanda-Türkiye maçını konuşacağımız Maraton Ayağı Euro 2024 özel programına hepiniz hoş geldiniz. Evet, hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Bir yanda Fransalı, Avusturyalı gruptan 3. çıkan ve kadro kalitesinin altında futbol oynayan Hollanda ve bir yanda da grup maçlarında bireysel performansıyla öne çıkan, son 16 turunda da istikrarlı bir oyunla turu geçen milli takımımız var. Sen iki takımın form durumunu nasıl değerlendirirsin?
Ben öncelikle form durumu değerlendirmeme Hollanda'ya bakarak başlamak istiyorum. Hollanda'ya baktığımızda grubunda bir galibiyet, bir beraberlik, bir de mağlubiyet almıştı ve grubunda üçüncü olarak çıkmıştı. En iyi ilk 4 üçüncü arasına girip aldığı mağlubiyet de Avusturya mağlubiyetiydi. Yani bizim son 16'da yendiğimiz Avusturya. Ben ondan dolayı Hollanda üstündeki genel değerlendirmemi Avusturya karşısında yapmak istiyorum. Çünkü biz de Avusturya ile karşılaştık ve ortak kümemiz orası olduğu için Avusturya ile oynadıkları futbola bakacağım. Avusturya Hollanda'yı 3-2 mağlup etmişti. Hollanda o maçta çok pozisyona girmemişti. Fakat girdiği her pozisyonu gole çevirebilmişti. Yani iki isabetli şutu da gol olmuştu. Fakat Hollanda'nın o maçta asıl sıkıntısı defansif yönde olmuştu. Avusturya da keza Hollanda gibi o maçta çok fazla pozisyona giremese de girdiğini gole çevirmişti ve 3-2 Avusturya kazanarak gruptan lider çıkmıştı. Biz ise geriye güzel çekildiğimiz için, yani defansif anlamda güzel bir performans sergilediğimiz için Avusturya karşısında kalemizi gole kapatabilmiştik ki bir pozisyon hariç. Ama Hollanda karşısında da bu kadar geriye çekilme şansımız olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Hollanda o maç daha çok atak endeksli oynamıştı. Daha çok liderlik hedefiyle çıktığı için Hollanda da zaten o maç defansını biraz boşlamıştı ve ondan dolayı da Avusturya karşısında çok basit goller yedi. Hollanda'nın bizim karşımızda bu kadar çok defansif açık vereceğini düşünmüyorum ben. Ki hani şu anda çeyrek finalde Avusturya ile Hollanda karşılaşsa bence Hollanda'da Avusturya'yı yener. Çünkü çeyrek final psikolojisiyle grup maçının psikolojisi çok farklı oluyor ve Hollanda bu psikolojiye çok iyi adapte olabilen bir takım. Milli takımımıza baktığımızda ise buraya kadar daha çok defansif başarısıyla geldi ve kontratak oyununu çok güzel oynadığı için gelebilmeyi başardı bence. Ve senin de dediğin gibi bireysel performanslarla öne çıkan bir milli takım izledik bu zamana kadar. Hollanda karşısında da yine bireysel performansları, bireysel yeteneklere çok ihtiyaç duyacağımızı düşünüyorum. Çünkü Hollanda karşısında aynı zamanda çok fazla eksiğimiz de olacak. Yani şu an bildiğim kadarıyla iki garanti, bir tane de belirsiz bir eksikliğimiz var. Merih konusu, ona da en son değineceğiz tabii. Bizim Hollanda karşısında da yine kontratak oyununu oynayarak Hollanda karşısında pozisyona girebileceğimizi düşünüyorum. Fakat daha önce de belirttiğim gibi umarım defansif olarak çok geriye yaslanmayız. Çünkü Allah korusun ilk golü Hollanda bulursa biz maçı geri çeviremeyiz diye düşünüyorum. Çünkü Hollanda'nın defansına baktığımızda da Virgil van Dijk gibi çok önemli isimler var. Ondan dolayı Hollanda karşısında ilk golü bulmak bizim için çok çok önemli bir detay olacaktır. Hollanda karşısında ise ilk 11'imiz Şöyle olmalı. Barış'ı kanatta oynatmalıyız. Artık Barış'ı iyice bir kanada adapte etmeliyiz. Sol kanatta Kerem'i kullanabiliriz. Kerem de hızlı bir isim ve Kenan da formsuz. Arda'yı 10 numarada, Santrafor'da da Cenk'i oynatmalıyız bu maç. Çünkü Hollanda karşısında bu 11 çözüm olacaktır. Avusturya karşısında doğru 11 ile çıktık. Fakat Avusturya karşısındaki 11'imiz Hollanda karşısında doğru 11 olmayacaktır. Ondan dolayı bu maç gerçek bir santrafor cidden çok işimize yarayacak. Çünkü Hollanda karşısında girebileceğimiz pozisyon sayısı da kısıtlı. Ama ben yine de güzel bir oyunla daha önce çokça kez yaptığımız gibi Hollanda'dan hem daha güzel bir oyun oynayarak hem de daha çok gol atarak galibiyet alabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi istersen muhtemel 11'lere geçelim.
Tabii verelim muhtemel 11'leri. Milli takımımızın muhtemel 11'ine baktığımızda kalede Mert Günok, sağ bekte Mert Müldür, stoper ikilisinde Samet Akaydın, Abdülkerim Bardakçı, sol bekte Ferdi Kadıoğlu, orta sahada Salih Özcan, Hakan Çalhanoğlu, Kaan Ayhan üçlüsü, sağ kanatta Barış Alper, sol kanatta Kenan Yıldız ve ortada ise Arda Güler ile çıkmasını bekliyoruz. Hollanda'nın muhtemel 11'ine baktığımızda kalede Bart Verbruggen, sağ bekte Dumfries, stoper tandeminde Virgil van Dijk, Stefan de Vrij, sol bekte Nathan Ake, orta sahada Tijjani Reijnders, Jerdy Schouten, sağ kanatta Donyell Malen, sol kanatta Cody Gakpo, 10 numarada Xavi Simons ve forvette de Memphis Depay ile çıkmasını bekliyoruz. Tabii milli takımda değinmemiz gereken bu konu var. Merih Demiral'ın Avusturya maçında yaptığı gol sevinciyle ilgili 2 maç ceza alacağı söyleniyor. Sen bu konu hakkında ne demek istersin?
Tabii şurada bir haksızlık söz konusu. Yine son 16 turunda taraftara karşı ahlaksız bir hareket yapan Bellingham sadece bir maç ceza alıyor ya da 20 bin euro para cezası alıyor. Bozkurt işareti yapan Merih ise 2 maç ceza alıyor. Benim anlamadığım şu. Bozkurt işareti Bellingham'ın o hareketinden daha mı tahrik edici, daha mı tehlikeli? Yani daha mı ahlak bozucu? Burada çok büyük bir haksızlığın olduğunu düşünüyorum. Atıyorum aynı durumda İngiltere yerine biz olsaydık aynı cezaları veremezlerdi. Burada bir çifte standart var. Yani UEFA gibi prestijli bir yere böyle çifte standardı ben hiç yakıştıramıyorum açıkçası. Umarım bu yanlıştan dönerler.
Biz mesela Bellingham'ın yaptığı hareketi yapsak eminim ki daha çok ceza alırdık. Ya buradaki sorun zaten çifte standart yapılması. Ha şu da bir gerçek ki bu tarz olaylar bize genelde olumsuz dönüyor şu yandan. Biz bu olaylar karşısında sahada intikam duygusuyla çıktığımız zaman kendimizi daha çok futbola vermek yerine daha çok duygularımıza yenik düşüyoruz ve bu da sahada bize olumsuz yansıyor. Yani milli takımımız da buradaki yaşanan olayı intikam duygusuna dönüştürmemeli ve maça daha çok odaklanmalı diye düşünüyorum ben.
Bu konuda sana katılıyorum. Çünkü takımdaki güzel havayı da biraz dağıttı bu olay. Yani bir anda tüm oklar Merih'e döndü. Avrupa'da Almanya basından çok tepki geldi. Çok fazla linç yedi her yerden ve milli takımımızdaki o güzel hava da bir anda dağıldı. Tabii bu maça karşı motivasyonumuzu da etkileyecektir. Ama tabii bu motivasyon senin de dediğin gibi intikam duygusuna dönmemeli. Yani biz Hollanda karşısında akıllı oyunla Güzel sistemle galip gelmeliyiz. İntikam duygusuyla maça çıkarsak maçtan alacağımız sonuç bizim için pek güzel olmayacaktır.
Şimdi maçtaki kritik noktalara değinecek olursak ben milli takımımızın Avusturya maçındaki kadroyla benzer bir kadroyla çıkmasını bekliyorum. Avusturya maçında Montella Arda Güler'i sahte 9 olarak oynatmıştı. Ki bu sahte 9 rolü de hem ceza sahasındaki şutlarıyla hem de orta sahaya gelip defansa yardım etmesiyle bize çok yardımcı olmuştu. Bu maçta da aynı rolü verirse Montella Arda'ya maçta işimiz daha da kolaylaşır. Maçta bizim en önemli gol silahlarımız frikikler, kornerler ve uzaktan şutlar olacaktır. Hollanda defansını kırmak kolay değil. Avusturya bu işi çok daha kolay yapmıştı. Ama Avusturya iyi pres yapabilen ve hızlı oyunla direkt kaleye gidebilen bir takım. Biz kanatlarımıza paslar atarak ceza sahasına ortalarla hücum yapmaya çalışan bir takımız. O yüzden Hollanda karşısında böyle oynamamız mümkün değil. Biraz daha defansif oynayabiliriz. Tabii Hollanda maçında da Avusturya maçında oynadığımız gibi oynayabiliriz. Ancak şu da bir gerçek ki eğer öyle bir presli oyun oynarsak bu kez defans arkasına adam kaçırdığımızda maçın fişini direkt çekebilirler. O yüzden bu maçta dediğim gibi biraz daha defansif bir oyun oynanabilir. Hücum dışında savunma tarafına da bakarsak Hollanda'nın hücum dörtlüsü çok tehlikeli. Cody Gakpo ve Donyell Malen hem hızlarıyla hem de ceza sahası içindeki şutlarla bize tehlike yaratabilir. Aynı şekilde Xavi Simons duran toplarda ve defans arkasına atabileceği paslarla bize tehlike yaratabilir. En önde de Memphis Depay hem hızıyla hem de ceza sahası içinde ve dışındaki şutlarıyla bize oldukça tehlike yaratabilir. Yani bu maçta Merih ve Abdülkerim'e çok iş düşüyor. Tabii maçta Avusturya maçında olduğu gibi erken bir gol bulup hem oyunu hem de psikolojik üstünlüğü kendimize alırsak çok değişik bir maç izleyebiliriz tabii.
Ya aslına baktığımızda sen de çok farklı düşünüyormuşuz oyun konusunda. Sen daha çok defansif bir oyun, ben daha çok dengeli bir oyun sergilememiz gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii senin de haklılık payın var. Çünkü çok ofansife odaklanırsak Hollanda'nın Avusturya karşısında yaptığı hatayı yapıp defansta boşluk verdiğimizde gol yiyebiliriz tabii. Bu da senin bir haklı olduğun bir söz konusu.
Yani tabii şimdi Arnautovic, Baumgartner geçen maçta çok pozisyon kaçırdı. Şimdi sallıyorum Depay, Cody Gakpo bunları affetmez. Maç bir anda 2-0 olabilir yani. O yüzden ben biraz daha defansif, biraz daha aklı başında bir oyun tercih ediyorum.
Ya tabii ama hani ikimiz de şu konuda fitiz ki panik yerine sistemli bir oyun oynamalıyız.
Kesinlikle.
Akıllı bir oyun oynamalıyız.
Tabii dediğim gibi duygularımıza yenik düşersek 2006'da oynanan İsviçre Türkiye maçındaki gibi ondan sonra çok sıkıntı yaşayabiliriz.
Peki senden bir de maç için skor tahmini alabilir miyiz?
Yani ben geçen maçta da yine iyi niyetli olarak 1-1 skor vermiştim. Tabii biz galibiyet almıştık. Şimdi Avusturya'ya karşı söylediklerimi Hollanda'ya çarpı 2 olarak söylüyorum. Yani daha da tehlikeliler. Ya ben yine iyi niyetli yaklaşarak 1-1'lik skorla beraberlik uzatmalara gider diyorum.
Ben de maçı iki ihtimalli olarak düşünüyorum. Şimdi maç çok gollü geçerse iki takım da defans da çok açık vermiş demektir. Bu da büyük ihtimal Hollanda galibiyetine yazar. Yani 3-2 Hollanda galibiyeti. Ama eğer maçta iki takım da istediği defans oyunu sergilerse ben iyi niyetimle Türkiye'mizin 1-0 kazanacağını söylüyorum. Yani net bir skor vermek istersem de 1-0 Türkiye diyeceğim.
Değerli yorumların için sana çok teşekkür ediyorum Onur.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Siz de skor tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. KG TV ve Maraton Ayağı hesaplarını YouTube, Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, KG TV ile kalın.